Maşa ile Koca Ayı Thanos diye birisi var. Onu öldürmeye geldiler. İkinci sezon birinci bölümdeki gibi vinç buradan kayacak. Ama bu sefer tahtadan kayacak ve rampadan kayınca daha havadan ve daha sert kayacak. Ve bu vinç masanın üstünde, minderin üstünde, sandalyenin üstünde oturan dev oyuncak bebeğin kucağında tamir malzemelerine çarpacak. Ve bu topluluk da yerde yastık kulesine çarpacak ve yastık kulesi de bir merdiveni taşıyor. Merdivenin sonunu da koltuk taşıyor ve merdivenin üstünde piknik sandalyesinin üstünde bir sopa var. Bu topluluk merdivene devrilince bu, bu bebeğin olduğu topluluk bu merdivenin olduğu yere çarpınca bu piknik sandalyesi topluluğu da merdivene devrilince bebek ve esnek maymun yeni gelen ve ambulans düşerse düşer, köpek düşmez bence ama ambulans, ambulans düşerse yine de düşer köpek. Ve nereye düşecekler? Thanos'un üstüne. Thanos ikinci sezon birinci bölümdeki gibi ambulansın dışında ve o bin metrenin altında. O yüzden üstüne bir şey düşünce ölecek. O zaman geri sayım başlıyor.
Beş, dört,
Geri sayım başlasın.
üç, iki, bir, sıfır.
Bu ikinci <laughs> ikinci sezon ikinci <laughs> ve bunlar Thanos'un üstüne düşmemiş ama yine de yer sarsıldığı için Thanos öldü bence ve Maşa ile Koca Ayı Thanos'u öldürmenin yolunu buluyor. İkinci sezon ikinci bölümü de bitmiş oldu.